Can't get no sleep.
What's up? Hello guys. Pompalan zaman. Tamam.
Bir kuş gibi süzülüyorum.
Kim hanım dairenin içini. Ha bunu koy amına.
Başka birisi de
Hmm, ah. Ya. Ya ne? <laughs> Vay ananı sikeyim ya. Oğlum adam orospu gibi hareket ediyor. Ne yapsan şu? O adam mesela ben olsam amını pompalı bir mermi atsa koluma neyse ölmüştü. O o o. Ke ke ke. Ya boys. Sadece set. Is anlamı bu oyunu aldım barda. Sadece izle. Makine is power. Bu arada buranın hikayesini bilen var mı? Beyler geçen bundan ta iki bin on sekiz on dokuzda Yarakin haritası varken beni P U B G özel turnuvaya davet etti. Aklına gelecek tüm streamerlar vardı. on beş yılda birinci bitirmiştim. Ve o dönemde yirmi bin dolar kazanmıştım ha. Ne kadar Türkiye ekonomisini ekle yani hareketlendirdi mi sen düşün. Hey gidi.
Get the fuck out of bed, bitch, go.
Aynen böyle, böyle bakıyoruz değil mi? <laughs> Neyse yalan tabii. Ha ekran açmayacağım yok. Ekran offline. Makyajın tazeli. Ha bu arada yarısı doğruydu. Yani mesela on beş kill değil de yedi kill vardı. Ee, yirmi bin dolar değil de iki bin beş yüz dolar almıştım. <laughs> Havaya bak amına koyayım. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane gol sayı hiç sorun değil. Ya yapma ya. Ya yeni çaldım buraya ya kanka. Ya niye lan niye niye? Ananın amı ya. Olsun eve böyle lak diye girmemişsin attı herhalde. Ne kadar da şanslıyım. Buna var da şans derler.
Oğlum lootlar iyi ha. Tam sana bir gel domaltıyorum onu.
Ve sanki başka bir
Domaltamadım. Bunu alamıyorum.
iki numaraya gelelim. iki numarada elinizi buzdolabına tam yarım saat koyup bekletmeniz gerekiyor. Kapağını artık kapatabildiğiniz kadar kapatacaksınız. Böylece eliniz yine aynı bir numaradaki gibi his kaybı yaşayacak.
Ne yapıyorsun lan?
Yine e, aynı şekilde otuz bir zevkini yaşayacaksınız. üç numarada baş parmağını kırma yöntemi olacak. Baş parmağınızı çekip kıracaksınız.
Eee, kafama ya.
Dediğiniz gibi suçlular kelepçeden kurtulmak için bu yöntemi yapar.
Gel buraya gel.
Biz bu sefer otuz bir çekmek için yapacağız. Baş parmağınızı çekip kırdığınız anda merhaba arkadaşlar, mister Pusi kanalına hoş geldiniz.
Ya oğlum ballı ya.
Bugün sizlere beş farklı otuz bir çekme yönteminden bahsedeceğim. Hemen bir numaradan bahsedeyim.
Biri burada vardı.
bir numara.
Biri buraya geliyor. O niye bu taş soruyor onu anlamadım.
Merhaba arkadaşlar, mister Pusi kanalına hoş
Ya lan sen de sallama bir dur ya. Sen ne yapıyorsun lan yarram, bu nereye işte? Bir de sesleri gel son numarası sesleri gelmiyor amına.
Ses geliyor mu? Ses geliyor mu? Alo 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 alo.
Geliyor.
Bir saniye. Türk, Türk saat doğru Türk. Sik, sik.
Oh. Sür. Sik. Geliyorlar.
Mikrofonu.
Ah. Mikrofonu sikim, sesin gelmiyor orospucu. Ah.
Sağ top, sağ top.
Geç. Sol top.
Çarka dön, çarka, çarka. Pompacı.
Pompa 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 pompa. Sağdan geliyor, sağdan geliyor. Pompa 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 pompa. Top, kırmızı top, kırmızı top, kırmızı top. Uy amına koyayım, kırmızı top. Lapuf.
<laughs> Yarra bak. Kıçı kıçı kıçın. Hiç sikim dedi. Tirardım oğlum. Şimdi adam bir ileride sağda sikim dedi. Oyuna kaldı yirmi kişi. Aldım oğlum maç bende. Adam geliyor buraya. Gördüm onu. Siper gördün mü? Ne kadar sert. Adeta yargı. Mermim bitti amına. Onu benim hassasiyetimi sen kullanamazsın ha. Çok düşük benim. Hepsi otuz birde. İstersen göstereyim ama gerçekten otuz birde vardı ha.
Vay ananı sikeyim ya. Kanka normalde bu arada sana bir şey diyeyim mi? Burada bomba olması lazım ha, yok. Satsma amına. Amına ataşı. O kötü olanı bu ara, bu ara gelir. Sağ taraftan buraya gelen var mı? Yok. Daha dur göstereyim. Ayarlar gelişmiş burada kontrol. Aa bak otuz bir. <laughs> Ve otuz bir bu arada en iyisi. Hani nereden mermi geldi? Yarra bak amına kodum onu. Yamuttum onu şimdi sen dur. Altında değil ya. Adama bu daireden mermi aldı. Fuck. Amına kodumu çocuğu. Ha, bazı kullanıyorsun ha. Anasını götten siktiğim. Amına kodumun çocuğu ha. Canım mı azaldı la piç? Ha, alsana bunun adını. Yusmu Selius orospu evladı. Damgalandın. Artık götüne bir tane bandrolü var amına. O ediyor. Biliyor, hatırla bunu ha. Güvenlik bunun adını al. Bunu hemen bandrolleyin atın çöpe amına.
Ayıp lan yaptın.
Lan karışma lan yarra.
Usta sikerim ha.
Ne sikiyorsun yarra? Adam olaydı ne insancı bir gireydin. Pardon adam dedim, özür dilerim ha. O demem lazımdı sana değil mi? Öldüreceğini ne geç söyle.
Ya ayıp ediyorsun.
Oğlum bak ayıbı sen ediyorsun, anladın mı? Benim abi oyunda sevmediğim şeylerden biri Ghost'un beni öldürmesi. Sen bunu bildiğin halde bana niye benim ateş ediyorsun ki? Neden yani, niye?
Ben seni bilmiyordum. Ben başka adamı öldürdüm. Seni gördüm ondan sonra.
Senin ben yalanlarını sikeyim. Senin ben yalan... Tamam ben sana inanıyorum. Tamam ben sana inanıyorum. Laflarımı geri aldım, özür dilerim. Tamam mı? Ben sana inanıyorum.
Ben de özür dilerim.
Bir daha şu oyun geldiğin zaman bu şekilde karşılamayacağım. Anneni bildiğin ıstakaya atsam sikeceğim anan. Tamam özür dilerim ama. Bir daha da sana küfür etmeyeceğim, tamam.
Eyvallah.
I'm sorry.
Tamam.
Tamam anlaş. Yalanı taş kendisi amına. Kan benim benim yok. Hiçbir şeyim yok amına.
Hissi uyandıracak. Böylece güzel bir osuruk zevki yaşayacaksınız. Hemen iki numaraya gelelim. iki numarada elinizi buzdolabına tam yarım saat koyup bekletmeniz gerekiyor.
Adam
Adam nerede oğlum? Haydi amına koyayım.
sağında E'de E'de. Bak sağda.
<laughs> Bu ya oğlum mermim yok ya. Adam beni beni arkandaymış. on beş mermiyle ben ne atsam bir şey. Ateş eder tam buna. Biraz götünü atsam mı dedim. Evet iyi bir adam sen buradan Kalaşnikov mermisi çıkar amına. Yanında da mektup çıkar. Her şey çıkar. Ateş edin. Sadece ateş edin. Amına kodumun ayıp sizi. Oğlum ne mekit var ne bir şey var. Hiçbir sikim yok. Adam buranın adeta anasını sıkmış derken. Oğlum son bir şansım var ha. Ha bunu ıskaladım ha yarraydım. Lan. Lan oğlum ayım desem var ha. Şu adamı kaçırma bekle, adam mekit basıyor. Çok güzel. Adam ben beni beni sağımla dik sanmaysam. Ha buraya saklanacağım. Sonra adam mekkisini alacağım. Nasıl taktik? Ama şansım yok. Adam meze girdi alanı. Tamam öldü. Adamı gördüm. Adamı öldü. Ya oğlum ben anlamıyorum. Adam buraya ayım alıyor. Orospunun evladı ya. Anasını siktim ya.